Dünyada 2025 yaşanırken Kuzey Kore'de 113 yıl yaşanıyor. Çünkü takvimleri Kim Il-sung'un doğum yılı olan 1912 başlangıç olarak kabul ediliyor. Buna Juche takvimi deniyor. Mavi kot pantolon giymek yasak. Batı sembolü görüldüğü için yasaklanmış. Siyah kot pantolonu serbest. İnternet yok. Yerine sadece devletin onaylı içeriklerin bulunduğu kapalı bir ağ olan Kwangmyon kullanılıyor. Her 5 yılda bir seçim yapılıyor fakat pusulada tek bir isim yer alıyor. Başkent dışında elektrik kesintileri yaşamın bir parçası. Geceleri uydu görüntülerinde ülke tamamen karanlık. Saç modeli seçmek yasak. Kadınlar ve erkekler için devletin onayladığı 28 saç modeli var. Kuzey Kore vatandaşları doğdukları yerden başka bir yere taşınmaları yasak. Lider hakkında şaka yapmak idam sebebi. Ülkede sadece 3 TV kanalı var. Hepsi devletin kontrolünde, propaganda amaçlı yayın yapıyor. Sıradan vatandaşlar deniz kenarına gitmek için bile özel izin almak zorunda. Ülkeden kaçmak en büyük suçlardan biri. Yakalanan kişinin sadece kendisi değil, ailesi de cezalandırılıyor. Bu yüzden kaçmak neredeyse imkansız. Araba sahibi olmak yasak. Çoğu araç devlete ait, yalnızca üst düzey görevliler araç kullanıyor. Eğer yolunuz düşerse rehber olmadan tuvalete bile gitmek yasak. Turistler sadece rehber eşliğinde ve izin verilen bölgelerde hareket edebiliyor. Peki Kuzey Kore neden böyle yönetiliyor? Ben Nuri Karabulak, kanalıma abone olmayı unutmayın.